Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna aylar yıllar sonra hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle yeni bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Şimdi aranızdan soranlar olur. Neredeydin, niye videolar atmadın dersiniz. Aslında demezsiniz çünkü çok bir takipçim yok. Ama okullardan dolayı okullar var. Yani çalışmak zor oluyor. O yüzden video atamadım size. Özür dilerim ama bu sefer bir video geldi. İşte Brawl Stars yenilenmiş hesabımla geldi. Bakın hesabımı göstereyim size. 69 karakter. Evet, Surge'ünden tutun Shelly'sine, Fang'inden Nita'sına, Buzz Işık Yılı'ndan Maple'sine, A'dan Z'ye çoğu kişi var. Destansılar ve efsaneviler yok sadece. Evet. Şimdi sizinle falsolu haritasını oynayacağız. Ama hangi karakteri seçeyim, bir dakika. Bilgisine bakalım. Bu iyi gibi. Dynamike. Dynamike'a da kostüm almaya çalışıyorum ama baya bir pahalı. Yani pahalı dediğim işte. Biriktiremedim. Biriktirdiğimde alırım. Artık. Dynamike'da nasıl oynuyorum görürsünüz siz de artık. Bir dahaki videoya yazın oyunun sesini açayım mı diye. Hop, gelemezsin. Ay, yedik golü. Yedik golü. Yedik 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 yedik. Oo. Byron at önüme. Hop. Ben de şey attım. Koltuğa attım. Oh, ya. Ya tam özel gücümü atıyordum. Tut. Bir bomba füzesi. Attım Byron'a. Byron ilerideyim. Ama dur bir dakika. At şimdi. Vur golü. Attın gol. Yediğimiz offside olsun. Ayaksızsın Byron. Ayaksız. Attım koltuğa. Gol. Vur onu, yapıştır gol. Defansın ama gol atarsın sen. Colt.
Hiper şarj kullanacağım ama şu anda yeri ve zaman değil. Ben topu kullanmayı seviyorum. Hop. Hoppala ve de cubbala. Şimdi şuraya bir tane bomba. Şimdi hop. Aa, parmağımı kapatıyorum. Facecam'i. İsterseniz facecam'i kapatabilirim istiyorsanız. Yedik. Beni sinirlen... <laughs> Ya hiper şarjımı bastım, özel gücümü basamadım ya. Bakın nasıl bir noob olduğumu gördünüz siz de arkadaşlar. Yenildik. Üf. Şimdi farklı karakter seçelim. Dynamike değil. Evet. Buzz Işık Yılı geldiğinde ilk savaş topu haritası buydu. O yüzden ben de bunu seçeceğim. Buzz Işık Yılı yani. Evet. Piu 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 piu. Ama karakterin kupası düşük olduğu için rakipler de kolay. Attım ara pasını. Vur, yapıştır. Yani yapıştır. Oo. Şimdi bak, şimdi toplu toplu hale gelecekler. Ben de ne yapıyorum? Topu kazanmaya çalışıyorum. Astep atsana Astep. Ah, şimdi atmadın bana. Yuh yuh. Top bende mi sanki be? Ya bir gidin ya. Top bende gibi dalıyorlar bana. Anlamadım. Tamam kazandık da. Golü ben atmak istiyorum. İşte. O oldu. Şimdi tekrar oynasam mı? Oynayayım be. Ne olacak? Fazla mal göz çıkarmaz. Notlarınız nasıl geldi karnelerde arkadaşlar? Takdir falan aldınız mı? Yazabilirsiniz yorumlara. <laughs> Golünü kaptı adamın be.
Bırak bana topu. Gıcık mısınız? Nesiniz siz? Oo, ben vurdum. Ben öldürdüm. Ama yıldız oyuncu Fang olacak. Bakın. Maşa olacak yani. Aa, değilmiş. Tih. Ama doğru, iki golü de o attı yani. Hadi ya. Aa, arkadaşlar, arkadaşım Trollface. Şimdi onunla bir maç atalım. Oo, onun bazı ışıklı 785 kupa. Ben ne seçeyim? Hadi ona bir gösteriş olsun. Az. Gideceğim de.